Bir kimya firması deniz canlılarının kabuklarından elde edilen bir dezenfektan üretti. Yerli dezenfektanın en önemli özelliği alkolsüz ve virüse karşı 5 saat dayanıklı olması. Günde 6000 ton üretilen dezenfektan Avrupa'nın birçok ülkesine gönderiliyor.
Yengeç ve karides kabuklarından elde ettiler, alkolsüz dezenfektanı Avrupa'ya gönderdiler. Koronavirüs sürecinde en büyük talep dezenfektanlarda yaşandı. Antalya'da bir kimya firması bu açığı kapatmak için çalışma başlattı. Karides ve yengeç kabuklarındaki kitosan maddesinin virüse karşı etkili olduğu belirlendi. Günde 6000 ton dezenfektan üretim yapılmaya başlandı. Yerli dezenfektanın en önemli özelliği alkolsüz ve virüse karşı 5 saat dayanıklı olması.
Kitosan doğal bir polimer, kalıcı bir dezenfektan olarak gönderiyoruz. Alkol bazlı kullandığımız dezenfektörler 3-5 dakika içerisinde kendi özelliğini bitiriyor. Ama bizim film tabaka oluşturarak kitosan içerisinde olmasından dolayı kalıcı bir dezenfektan haline getiriyor.
Kitosan aslında deniz canlılarının kabuklarından oluşan bir madde. Normalde çöpe dönüşüyor. Ancak bu fabrikada bu madde dezenfektana dönüşüyor ve Avrupa'nın birçok ülkesine gönderiliyor.
Pilot bölge olarak İskandinav ülkeleriyle başladık. Dolayısıyla Almanya bunun peşinden geliyor, İspanya geliyor, Fransa geliyor, Hollanda geliyor.
Türk kimyagerler bir de deniz kabukları ve meyan köküyle zeytin yaprağından oluşan bir sprey üretti. Ağızdan girebilecek virüslerden koruyan sprey yakın zamanda piyasaya sürülecek.